Bir perspektif sunuyor mesela.
Hep bambaşka şeyler ya.
Ha, Twitter'da garip bir yer haline gelmeye başladı. Mesela haberi çıkmıyor, gidiyor o haberi oradan yayınlıyor. Yahut işte başkası saldırıyor. Onun için İngiltere'de bile gazetelerde yazarlar tweet yasağı getirdi.
Çok tehlikeli.
Yani ya da şey kendiyle ilgili. Şimdi burada da zamanında İngiltere birkaç gazeteci.
İngiltere'de öyle bir şey mi geldi? Çok mantıklı ama tabii ya. Yani karışıklık oluyor bir de ortaya.
Çünkü yani garip bir durum yani.
Hadi yasakçılığı savunuyor gibi de bir havamız olmadı.
Yani ha değil canım, şuna Ahmet Çakar şimdi burada bir yorum yapıyor diyelim.
Yanlış anlaşılmasın.
Gidiyor tweette başka bir şey yazıyor. Yani şeyi de olmaz.
O da karışıyor.
Yani. Garip bir ya da
Orada da karışıyor.
Sonra bu sefer de
sana gider yapıyor.
Hakkımda benim yazıyorlar.
senin aynısı sıkıntı var değil mi Selim abi?
Bende o kadar sıkıntı var ki.
Facebook'ta mı sende?
3 tane 4 tane
Uydurma şeyler.
Var var.
uydurma şeyler açmışlar.
<laughs> Bende de var, bende de var.
Habire cevap yazılıyor.
Bizde de var, bende de var, sende var, hepimizde.
O zaman bu da senin
Adnan sende de var mı?
Oo, ben
yok değil mi?
Hiç yok.
Şansal abiye ne giderler yapmışım.
<laughs>
Şans.
Hiç yok.
Açıklama yapalım o zaman.
Selim abi.
Hiç yok yani.
Yap, hiç yok.
Selim Soydan'ı yok.
Hiç yok.
Hiçbir şekilde.
Hayır, hiç yok.
Twitter yok, şey yok.
Yok, öyle şeyler yok.
Senin var mı?
Selim abi Şansal abiye demişim ki ben artık yaşlandım. Yeter, yıllarca ne işim var Lig TV'de. Dünyaları götürdüm bilmem ne.
Aman aman.
Tövbe.
Der misin ya?
Ay,
Sallama yani.
ha ciddi söylüyorum, sallama ya ben değil.
Senin de yok.
Ha benim hiçbir şeyim yok abi.
Peki İbrahim Seten'in sana IQ'su şöyle dedi, o var mı?
60'tan.
Gerçek mi değil mi?
Bak şimdi gene
Bak sana bak.
<laughs> Ne bileyim var mı yok mu ben bilmiyorum.
Bak şurada kuzu kuzu oturuyorum. Beni şimdi zıplatma abi.
<laughs> İyi de attı mı atmadı mı öyle bir şey? Ha sen dava açmadın, açmıyorsun. Gerek yok.
açmaz Adnan.
Açma.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Şimdi ben burada İbrahim konusunu konuşmak istemiyorum, tamam mı şimdi?
Dava açmana gerek yok ama.
Konuşmuyorum abi.
Dava açmana gerek yok. Olmaz. Ha, meslektaş.
IQ mudur, IQ mudur hepsi belli olur ileride, sen merak etme.
<laughs> Adnan IQ'su değil mi? Peki şimdi yine Karabük'te